Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte televizyonlarınızı akıllı yapan Google Chromecast cihazın kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Chromecast cihazını biz aslında ekran yansıtma olarak aldık ama bu cihaz aynı zamanda televizyonunuzu akıllı hale de getiriyor. Android TV özelliği de var. Yani internetten almış olduğumuz Mi Stick, Mi Box gibi Xiaomi'nin ürünleri vardı. Bu ürünlerin yerine de alternatif. Biz aslında televizyonumuz smart değildi. Smart olmayan televizyonlarda biliyorsunuz telefondan yansıt veya laptoptan yansıt özellikleri gelmiyor. O yüzden böyle bir ürün tercih ettik. Ürünün alış fiyatımız 2000 lira. İnternette farklı fiyatlara da var. Hani 4000 liraya, 3500 liraya. Hepsi burada da buldum. Genelde Trendyol'un resmi satıcısı veya hepsi burada tercih ediyorum. Herhangi bir sponsorluğum yok. Sadece güvenilir diye resmi satıcı baktım 2000 lira. Google'ın kendi orijinal ürünü. Dedik Google'ın orijinal ürünü olması sebebiyle de bunu tercih ettik. Piyasada Google Chromecast diye satılan farklı ürünler var. Bunlar genelde fake. Yani replika ya da imitasyon dediğimiz ürünler de var. 300 TL. Bu pahalı olmasının sebebi ürünün orijinal olması. Ki altta da bu şekilde seri numarası, ürün bilgileri paylaşılmış. Şimdi ürünün kutu açılımını yapalım. Şu şekilde yanında bir de dönüştürücü gönderilmiş. Ürün hakkında elimden geldiğince bildiğim kadarıyla bilgilendirme yapacağım. Dediğim gibi Android televizyonlarda ekran yansıt özelliği gelmiyor. Onun için de kullanabiliyorsunuz. Ekran yansıtmak için biraz daha stabil çalışır. Şu şekilde. Veya televizyonunuz akıllı değildir veya bir monitörü Android TV'ye çevirmek istiyorsunuzdur. Yine bunu kullanabilirsiniz. Şimdi Chromecast'imizi açalım. Şu şekilde jelatiniyle geliyor. Şuradan orijinal ürün olduğu zaten kutusundan da belli. Hepsi burada da zaten resmi satıcı. Genelde böyle resmi olmayan satıcılardan belki orijinal olmayan replika, imitasyon ürünler gelebilir. Farklı markaların. Güvenilir satıcılarda daha az yaşarsınız bu sorunları. Yine güvenilir bir platform. Şimdi ürünümüzün nasıl çalıştığından bahsedelim. İçinden neler çıkıyor. Öncelikle ürünümüzün içinden Google Chromecast'imizin kendisi. Şu şekilde ürünü çıkartalım. Gayet güzel kutulamışlar. Yani başarılı. Orijinal olduğu kutusundan belli. Ürün gayet bakın şöyle güzel, hoş bir şekilde kutulanmış ayrı bir kutuyla. Zaten elinizde de alınca ürünün kalite hissiyatı uyandırıyor. Arkasında bakın HDMI Google modeli yazılmış ürünün. Ürün Tayland'da üretilmiş. Şurada da bir butonu var. Enerji içinde Type-C koyulmuş. Type-C koyulması gayet güzel. Şunu bir kenara şöyle alıyoruz. Hatta ben şöyle yanımdaki arkadaşıma takdim edeyim. O da önce ürünü incelesin. Ben de o incelerken bakın bir kutudan da kumandamız çıkıyor. Hissiyatını da soracağım. Yani ele aldığınız zaman ben bunun muadilini de kullanmıştım. Şu an piyasada Google Chromecast'in çakmaları var. İmitasyonları 300 lira. Bu şekilde kumandası gelmiyordu. Aynı zamanda kalite elinize aldığınız zaman şu hissiyatı yaşamıyordunuz. Kumandada şu şekilde konuşma da var. Yani konuşarak da Şu özellik sayesinde bakın buraya basıyorsunuz. Elle yazmadan da kumandadan şu şekilde klavyeden yazdırıyorsunuz ya. Konuşarak da yapabiliyorsunuz. YouTube ve Netflix için kısa yol tuşlarını koymuşlar. Ana menü. Güzel, bunu da beğendim. Şöyle bakalım kutusundan başka neler çıkıyor. Kurulumu ile ilgili bilgilendirme kitapçığı çıkıyor. Bunu da güzelce koymuşlar. Ki adam buna bile bakın şöyle bir şey takmış. Şu şekilde. Buradaki ürünün kurulumu ile ilgili basit adımlar var ki zaten oldukça basit kurulumu var. İçinden bir de adaptörümüz çıkıyor. Bunu da çok güzel bakın kutulamışlar. Şöyle gösterelim. Adaptörün başlığı bu şekilde çıktığı için içine dönüştürücü kullanmışlar ama ben zaten bunu kullanmayacağım çünkü arabada çakmaklıktan çalıştıracağım. Veyahut da direkt USB'den çalıştıracağım. Hani arabada bizim USB portumuz vardı. İki ucu Type-C olan part ya da Type-C dönüştürücüler de var. Onu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir kablomuz var. Kablo da oldukça uzun. Güzel, kaliteli hissiyat uyandırıyor. Şu şekilde de aparatı var. Kurulumunu hemen sizlere anlatayım. Zaten kullanma kılavuzunda var. Bakın görmüş olduğunuz gibi güce bağlayın diyor. Sonra HDMI bölümüne seçin diyor kumandadan. Kumandanın pillerini kontrol edin diyor. Şurada geri kalan kısımda Google App, Google Home uygulamasını telefonuna indirin diyor. Burada da Google Chromecast'in kumandasının fonksiyonel özellikleri anlatılmış. Şurada da bakın sesli olarak yazdırabileceğinizi söylüyor. What can you do diye, yani ister Türkçe'de konuşabilirsiniz tabi. Google Asistan özelliği var. Bu güzel, beğendim. İçinden, kutu içerisinden çıkan şeyler Google Chromecast'in kendisi, remote kumandası, power kablosu, power adaptörü ve pilleri. Bir de ek olarak dönüştürücüyü koymuşlar Türkiye'de. Bunu da yanına bantlamışlar. Ellerine sağlık. Şunu da kenara koyalım. Şu da diğer kullanım bilgilendirmesiyle ilgili. Şimdi gelelim ürüne. İçeriği kablosuz olarak yayınlayın veya yansıtın özelliği bulunmakta ürünün. Yani bunu monitörünüze veya televizyonunuza bağladığınız zaman kablosuz yansıt özelliği kazanıyor. Kurulumu da farklı videoda yaparım. Kutu açılımı videosu olsun sadece bu. Full HD 1080p çıkışlı. Mi Stick alıyorsunuz. Onda 4K yayın var mesela. Mi Stick'te değil de Mi Box'ta. Bunda 1080 özelliği var ama daha stabil çalışıyor. Double Vision desteği, çift bantlı Wi-Fi 5 desteği, Wi-Fi 5 desteği, Wi-Fi 6 desteği yok da Wi-Fi 5'te muhtemelen bunda işimizi görür. Şöyle Google'un logosu da üzerinde. Bunun yanında Google Asistan yerleşik olarak geliyor. Android TV işletim sistemi bulunmakta içinde. Yani sadece ekran yansıtmaya yarayan bir ürün değil. Aynı zamanda bu Android TV fiyatının 2000 lira olması da bence ideal Android TV için. Sesli uzaktan kumandası bulunmakta. Şuradan Bunun kullanımını uygulamalı olarak göstereceğim. Kompakt bir tasarımı yapmışlar, şık. Google TV ile Chromecast HD canlı yayında en sevdiğiniz eğlenceli yayınları açabilirsiniz. Bunun yanında kurulumu kolay. Kurulumu ile ilgili de zaten şöyle. Geliyorsunuz, şuradan enerji bağlantısını yapıyorsunuz. Ha, pilleri de kutusundan çıktı. Bunu da kaçırmıştım. Güroğlu Bey'e teşekkür ediyoruz kendisi. Videoda bize vermiş olduğu destekler için. Gözümden kaçmış, kutusunun hemen şurasında pil varmış. Onu da söylemeyi unutmuşuz. Bunun yanında ürünün diğer bakılacak olduğumuz zaman kurulum olarak dediğim gibi şuradan bunu takıyorsunuz. Bunu da monitörünüze veya HDMI çıkışı olan görüntü yansıtıcı projeksiyon olabilir, televizyon olabilir. Bunun yanında aracınızın içinde bir ekran vardır, bu olabilir. Biz zaten bunu araçta kullanacağız. Cihazı prize takın, ardından televizyonunuzdaki HDMI kablosuna takın. Bağlamış olduğunuz HDMI kanalını kumandadan source tuşuyla seçmeyi unutmayın. Ürünle ilgili farklı satıcılardan alan arkadaşların içinde dönüştürücü çıkmamış. Biz hepsi buradan aldığımız için adamlar dönüştürücüyü yolladı. Mesela hepsi burada farklı satıcı varmış. Bunda dönüştürücü çıkmayanlar olmuş. Eğer evinizdeki TV smart değilse, Android bir TV ise bunu alabilirsiniz. HDMI girişine takıp TV'de USB girişi de var ise fişe değil de doğrudan USB'ye takabilirsiniz. Yani şunu kullanmayıp doğrudan USB'den de takabilirsiniz. Yani bu tabi USB çıktığında çalışmayabilir. Onu kontrol edeceğim ben. USB beslemeyebilir çünkü bunun voltajı amperi USB'ye göre bir tık daha yüksek. 5 volt ama ikisi de. Bunun yanında dönüştürücü şu şekilde şu oturuyordu. Bunda da sıkıntı yaşamadık. Almayı düşünüyorsanız güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Daha önceden Mi Stick kullanmıştım. Mi Stick'te bazen tam randıman alamayabiliyorsunuz. Mi Box S var bir de. Onu da kullanabilirsiniz. HD TV'niz olsa bile Google, burada bu Google, yani Mi Stick kullanan biri olarak da bu biraz daha kaliteli geldi. Gürol abi, sen de Mi Stick kullanmıştın. Hissiyatı nasıl bunun? Kullanmadık ama daha.
Evet.
Mi Stick'e göre biraz daha kalitesi ürünür ama Mi Stick'in fiyatı da bunun yarı fiyatı ortalama. Arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. İçeriği vesaire her şeyi anlattık. Kurulumunu farklı bir videoda anlatacağım.